Kahramanmaraş'ta yedi nokta dört büyüklüğünde deprem.
Bir deprem haberiyle daha devam ediyoruz.
Son yılların görülmüş en büyük felaketi.
Türkiye için son yüzyılın en büyük deprem felaketinin yaşandığı.
O gün sadece binalar değil, kalplerimiz, umutlarımız ve geleceğimiz de yıkıldı. En zor anlarda bile insanlar bir araya geldi. Yaraları birlikte sardı.
Depremin yaşandığı illere yardıma yoğunlaştık. Buraya odaklandık. Tüm ekiplerimiz organize edildi ve deprem bölgesine hareket ettiler.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme gülüme benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdın. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdın. Ecel oku değdi yar yar gülüme benim. Değme zalim, değme, değme gülüme benim.
Sivaslılar herkesten önce onlar kavuştu. Ha, bu milletten güzel olmaz, bu devletten güzel olmaz.
Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayı. Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayı. Baykuşlar tünedi dost dost dalıma benim. Değme felek, değme, değme gülüme benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme gülüme benim.